Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağım.
Bugün duygularla bana desteklenmiş. Ben zaten e, onu büyüten aileyle de e, yetme imkanı ulaşan ve onlara büyük büyük teşekkür borcluyum.
Brawl Stars'ta arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta soygun, soygun oynayacağım. Ödül avı ve tek hesaplaşma.
Onların yetmişse biraz minnet duyacağım.
Bu oyun modlarını oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
On iki aile oldu. E, kızını yetiştiren aile de, oğlunu yetiştiren aile de bugün e, bu imkanı olmayabilirlerdi.
Şimdiki ise arkadaşlar oyunu açıyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Çünkü emek vermişler. En azından zorluk yaratabilirlerdi.
Şimdi arkadaşlar
Ama olmadı. Ve ben e, buradan onlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
oyuna girdim. Bu arada o sesler yalnız arkadaşlar televizyon, televizyondan geliyor. Sakın o sesleri dinlemeyin. Yani o sesler o sesler
Yok, bırakma. Efendim? Benim elim bozuldu. Oo.
televizyondan geliyor.
Senin elini hiçbir zaman unutmayacak.
Televizyon açık, o yüzden televizyondan geliyor arkadaşlar.
Ya şu fotoğrafı bir çeker misiniz lütfen? Yani bir fotoğraf evet, yıllar sonra minik çocuktan e, bugün bir annesiyle çekilmiş bir fotoğraf.
Kusuruma bakmayın ve sakız çiğnediğim için böyle konuşuyorum. O yüzden kusuruma bakmayın.
Bir aile fotoğrafı da alayım hemen yeri gelmişken.
Öldüm arkadaşlar oyunda. Neyse.
Şimdi aslında Kadriye buraya çıkıp e, önce anneye sonra sana ulaşan yolculuğunda sen o güne kadar
Niye öldüm? Ya yapmayın ya. Ya yapma ya yapma.
yani kardeşlerin anlattığın şeklini
Ya niye öldürüyorlar beni ya? Haberi.
ne olduğunu bilmiyordum.
Herkes böyle bir öldürüyor ya.
Ama
Ya. Ya of ya, öldürüyor arkadaşlar ya. Herkes bana suç atıyor.
Şu an ne kadar mutluyum. Efendim? Şu an ne kadar mutluyum. Ne kadar
Herkes de beni buluyor ya. Of ya.
Halay mı çeker? Çok göz. Vallahi ya. Vallahi ya.
İşte öldürdüm ben de şu Emz'den. Ama Tara'yı hiçbir zaman öldüremiyorum. Neyse. Arkadaşlar öldüm yine ya.
Bak her insanın sevincini gösterme şekli farklı. O diyor ki ben en mutlu olduğum zamanlarda ne yapıyorsun? Valla kameralar olmasa şu an kavga çekerdim.
Şöyle.
<laughs> Neyse ben kameraların olmadığı yerde sana halay çektireceğim. Söz veriyorum. Abine bir bak abine. Ay Kadri'nin abisi varmış.
Şöyle arkadaşlar yürüyelim. Karizmamla birlikte.
Çekiyorlar değil mi sevince ya da?
Uf arkadaşlar. Yan, yandı ya.
Kadriye, efendim, bunu çekebiliyor musun?
Ben çok güçsüz biriyim için.
Ama hiç kalmıyorlar, heyecanı yok.
Zaten kazanan biziz.
Yüreğinin parası gibi.
Bence. Kazandık.
Vallahi çok şükür.
Aa, neden? Kaybettik. Arkadaşlar bu arada sizlere bron çıkartma taktiğini göstereyim. Size yalnız ben bron çıkartma taktiğini biliyorum. Şimdiki ise arkadaşlar bron çıkartma taktiği.
Zaman çaresiz.
Yani siz merak edenlere söyleyeyim.
Var mı umudu?
İlk başta böyle bronumuz var arkadaşlar. Bron.
Anlayamam.
Sonra deneme kısmına basıyorsunuz.
Sonra o
Geliyorsunuz arkadaşlar buradan
bugün bambaşka. İlk günden bugüne kendini izlese
şöyle bronla, bronla şu robotları kesiyorsunuz.
bana da söyle. Mikrofonlarınız var, yayında duyuluyordur zaten.
Böyle özel gücünü de kullanabilirsiniz. Sadece bir kere öldürmeniz yeter. Canlandıktan sonra öldürmenize gerek yok. Şöyle.
Tutacağın yüzünü bir bakayım ben
Şöyle şurada bir ulti açıyorsunuz. Ve şu robotu da öldürüyorsunuz. Bu, bu robota bir kere vur, bir tık atıyorsunuz. Bir kere. Ben iki kere yaptım yalnız. Ben şu, şu robotu öldürüyoruz arkadaşlar. Şöyle keskin nişancı robotunu öldürüyoruz ve buradaki robotları kesiyoruz. Hepsini sadece bir kere vurmamız yeterli. Burada bu, bu robotları kesiyorsunuz. Bir kere vurmamız yeterli yani. Fazla vurmamıza gerekmez. Öldürdüm bütün keskin nişancı.
Ve kızın da var.
Şu robotları öldürdüm. Şimdi keskin nişancıyı öldürmemize gerek yok. Bu robotu birazcık daha vuralım. Yine vuruyoruz. Bunun gücünü şöyle.
E, çok büyük bir yoktu yani.
Bu robotun gücünü ise
Kardeşim gibi e, araştıramıyordum.
yetmişe indiriyoruz.
Araştırsam önüme sorular çıkıyordu.
Şöyle.
Olmuyor.
Bu robotun gücünü yetmişe indiriyoruz.
Bunu biliyordum yani.
Ramazan.
Evet.
Benim bir dedem varmış.
Böyle indirdik. Ben yalnız altmış dokuz yaptım ama siz yetmiş yapın.
Bu arada sesiniz güzel mi Kadriye?
Böyle bir taktik.
Senin sesin güzel mi?
Bir kere özel gücünü şöyle kullandım ve oyundan çıktım.
Naciye Hanım'ın sesi çok güzel.
Ve arkadaşlar bu bronu çıkartmak için buradan mega kutu açmanız gerek. Mega kutudan çıkıyor gerçi.
Söylemek ister misin?
Yani ben denedim ama olmadı. Umarım siz denersiniz yani. Ben o taktiği denedim yani. Size çıkar. Bana da çıkacak ama şimdi değil. Şimdi çıkmıyor yani. Arkadaşlar bu arada mister P ile savaş yapacağız. Merak etmeyin şu savaşçıyla da. İlk Emz'le savaş yapacağız arkadaşlar.
Telefonda arkadaşlar.
Sonra Emz'i
Ha, telefonda tamam. Ya böyle e, onun da güzel de bir sesi var.
aldım ve Emz de burada. Arkadaşlar bu arada ben yarın Emz'in kostümünü alacağım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ben e, hayatımın olduğu halde tüm duygularımı e, kayda döktüm.
Emz'in burada bakın arkadaşlar yanlış. Emz'in burada şu yıldız dükkanında kostümü olacak.
Ve ben e, sadece kendi kardeşlerimi görebiliyorum artık.
Ve o kostümü alacağım.
E, yıllardır çocuklarımı her özlediğimde bir köşeye çekilip
Neyse. Soygunu oynamıştık. Kaybetmiştik.
yürekten hep söyledim.
Şimdi ise
Ben bugüne kadar e, duygularımı içinde yaşadım.
ödül avı oynayacağız.
Paylaşmaya çok hazırlıklıyım.
Hadi bakalım arkadaşlar oynayalım.
Ve benim ağlama odam var. Benim evimde ağlama odam var.
Ağlama odanız var.
Şimdi ise
Evet.
Tüm isyanınızı, yaşadıklarınızı, hüznünüzü orada mı akıttınız?
arkadaşlar şöyle öldürmeliyiz şuradaki kişileri.
Evet, öyle çünkü e, ben hiç kimsenin anlamayacağını düşünüyordum.
Oyundaki kişileri öldüreceğiz.
Anlamış olsaydılar zaten ben bu duruma gelmezdim. O yüzden hiç kimseyle paylaşmadım.
Umarım öldürürüz.
Hissettiklerimi e, az da olsa yazıma hep o kağıda döktüm.
Herkes çok dikkat ediyor yalnız. Onlar sıfır öldürdü.
E, köşelere çekilip içten hep e, şarkılar söyledim.
Şöyle
Hep de uzaklara bakarak ağladım.
öldüreyim.
Ben bunu hep yıllarca yaşadım ve çocuklarımın resimleri, çocuklarımı kaybettiğim günden, şu programa geldiğim günden beri ki hala telefonumdan da onların resimleri.
Şöyle öldük arkadaşlar, neyse. Ama biz daha fazla öldürdük.
E, hem oturma odamda hem uyuma odamda, e, çekimi departamental odasında o resimler dibimde.
on beş öldürdük. Onlar on öldürdü. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradaki Jackie'yi öldüreyim.
Yıllar boyu hep böyle oldu.
Sabah günaydını onlara, onlara mı söylediniz?
Jackie'yi öldürdüm.
Sabah günaydın onlara, onlara, bayramı onlara.
Öldüm arkadaşlar. Rosa öldürdü. Aa, burada ne varmış burada?
Bazen özlendiğim insanlar oldu.
Ha.
Birden hayatım boyunca hep anne olmaya çalıştım.
Şeyin yavrusu. Şeyin yardımcısı.
Var benim iki tane evladım ama yanımda değiller.
Şu mister P'nin. Arkadaşlar bu arada bugün de bana mister P çıktı yalnız.
Onların yaşalarından bile emin değilim.
mister P aldım.
Dışarıda özendiğim insanlar olduğu zaman eve gelir özellikle oğlumla konuşurum.
Neyse. Dün de Surge çıktı.
Çünkü oğlumun gözyaşını sildiğini hatırlıyorum.
Arkadaşlar Surge ile mister P ile de efsanevi savaşlar yapacağız.
Hanım anlatılmıyor ya.
Böyle yani.
Yani yılların e, verdiği e, acılar ben burada anlatacak olsam zaten zaman yetmez.
Şimdi ise şu ultiyi açıyorum. Şunu öldürelim.
Ama şunu söylemek istiyorum ki evet e, buraya ilk e, ben gelmedim ama başvurum çok oldu.
Daha fazla öldürdük yalnız. Neyse umarım kazanırız.
Bunu Allah bilir.
Şöyle.
Kızım, e, Rabbim kızıma nasip etmiş bu büyüklüğü.
Biz kazandık.
Enteresan bir durum var.
Arkadaşlar şimdi ise
Bağımsız bir şekilde programa başvuruda bulunuyor.
arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma oynayacağım.
Yani nasıl çıkması, gitmesi, başvuruda bulunması, o bu kadar yoğun E, başvuruların ardından çekilmesi ya da yapılan araştırmalarda sonuç çıkması enteresan ama siz zaten biliyoruz.
Ve video bitecek. Kısa sürdü yani. Video bitecek çünkü benim oynadığım oyun modları sizlerle birlikte benim oynadığım oyun modlarını oynayacağız.
Bu arada
Onlar bitince ben videoyu kapamak zorundayım.
var. Kardeşinin oğlu.
Arkadaşlar çünkü süre, süresi var aslında videonun.
Sizi kucaklamak üzere e, okulda bekliyor.
on iki dakika süresi var ama ben dokuz dakika yaptım yani. Şu ana kadar ama belki dokuz dakika da olmayabilir.
Birlikte uğraşalım.
Yani video belli olmaz.
Yolunuz açık olsun.
Bilmiyorum. Umarım şu brawl'u öldürdüm. Kestim yani. Ah, tara tara tak taraya yaklaşmayayım fazla en iyisi. Her an Tara çok keskin olabilir. Öldürdü beni ya. Of ya arkadaşlar. Sinir oldum şu Tara'ya. Neyse, dördüncü olduk yine de. Neyse. Video bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videolar isterseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.